Kimseyi düşmemesin düşmanıma bile ama düşürmemek için de dikkat etmek lazım. O yüzden Osman'cığım.
Yatağı toplayamadım çünkü bu ikisi yatıyor. Ben iki saattir çekiyorum zannediyorum. Çekememişim. Bunun bacakları açık sıcakta yatıyordu. Şu tarafta yatıyordu. Bak izleri var. Ben güzel kızımı seviyorken bu kıskanç kalktı geldi gene aramıza girdi. Baş... Uyumuyor aslında, uykusu var ama bekliyor. Anneyi seversem gene araya girecek değil mi? Değil mi şu kolu, şu yanaklara bak, şu yanaklara bak, şu yanaklara bak. Şu patilere bak, kafası kadar. Kocaman pati gösterelim. Kocaman ağzımız var bizim. Uykucumuz. Ama benim bu kızım dünya tatlısı. Dünya tatlısı. Bebişim benim. Güzel kızım benim. Ay ben seni çok seviyorum. Yumuşak tüylüm benim. Yumuşak huylum benim. Anne.
Söyledim şu anda Osman'a. E diğerlerinin o zaman bu konuyla alakası olmayacak. E gelsinler. Osman'ın da kafasında bir soru işareti yok.
Yani, yani onlar gelirse e, kendilerini ifade ederler, anlatırlar.
İkna olur.
Biz başka o zaman kanala yöneliriz.
Güzel kızım benim.
İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Güzel kızım benim.
Ee, Ama bu bandı pazartesi günü izletelim.
Biri beni dürtüyor şu an. Biri beni dürtüyor şu an.
Ne olur biz Zeynep ve Muharrem'i, ay, Muharrem diyorum.
Evet. Biri beni dürtüyor.
Cahit'i.